29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, Cumhuriyetimizin 100. yılı. Cumhuriyet Bayramı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet Yönetimi ilan etmesi anısına her yıl 29 Ekim günü Türkiye'de ve Kuzey Kıbrıs'ta kutlanan milli bir bayramdır. 1925 yılında çıkarılan bir yasa ile ulusal milli bayram olarak kutlanmaya başlanmıştır. Cumhuriyet Bayramı'nın kutlandığı ülkeler olan Türkiye ve Kuzey Kıbrıs'ta 28 Ekim öğleden sonra ve 29 Ekim tam gün olmak üzere 1,5 gün resmi tatildir. 29 Ekim'lerde stadyumlarda şenlikler yapılır. Akşam ise geleneksel olarak fener alayları düzenlenir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet'in 10. yıl kutlamalarının yapıldığı 29 Ekim 1933 tarihinde verdiği 10. yıl nutkunda bugünü en büyük bayram olarak nitelendirmiştir. Şimdi Cumhuriyet'in 100. yılı kutlu olsun adlı şiiri Ozan arkadaşımız okuyor.
Cumhuriyetin 100. yılı kutlu olsun. Cumhuriyet meşalesiyle yer gök aydınlandı, huzur bulduk bu cennette. Ulu Önder komutasında vatanına canını siper etmiş milletin nesliyiz. Milli müdafaamızdan geri durmadık hem içte hem dıştaki düşmana karşı. Hürriyet ışığına giden bu yolda Ulu Önder'e, şehit gazilere selam hey! Ulvi değerlerimiz bizim özümüz, namusumuz. Rest çektik yedi düvele, Sakarya, Dumlupınar ve o taarruz emriyle. İlk hedefimiz atanın emriyle Akdeniz oldu, kahpe Yunan'ı denize döktük. Yedi cihanda daimi oldu gücümüz, yurtseverliğimiz, akıl gücümüzle. Emeğiniz emanetimiz oldu büyük atam, gençliğe hitabenizde. Tarih bizden yana tekerrür etti. Özgürlük destanını yazdık. İstiklal Marşı namusumuz oldu. Korkmadık, direndik, galip geldik. Nice yüzüncü yıllara Cumhuriyet, cennetimdir Anadolu. 100. yılda kutlu Cumhuriyet ışığında nice başarılara yürüdük inatla. Ülkümüz bağımsızlık, hürriyet, milliyetçilik yani Cumhuriyet oldu.
Zalim kahpe düşmana dünyayı dar ettik, halen korkulu rüyasıyız. Ülküde laiklik var, cumhuriyetçilik, demokrasi, adalet, inkılapçılık. Nice yüzlere cumhuriyetle kol kola kenetli rap rap. Cumhuriyet ancak böyle ilelebet payidar kalacaktır atanın deyişiyle. Ülkücülük ve kararlılıkla kayaları yaracağız muasır medeniyet ışığıyla. Yüzyılımız Cumhuriyet yüzyılı sadece 2023 değil, nice yüzyıllara ısrarla iç ve dış düşmana karşı güçlü, iradeli olacağımız bu zamanda laiklik gücümüz, hürriyet, inkılapçılık ve istikbal vatanperverlikte. Issız savaş yollarında ant içtik Cumhuriyete, istiklale yedi cihan Türkleriyle. Nice kutlu yüzyıllara özümüz Cumhuriyet. Yazan Ozan Özel.
Şimdi Emine arkadaşımız Cumhuriyetimizin 100. yıl marşı söyleyecek.
100-cü ilin marşı. Musiqisi Musa Köşmənə aiddir. Eşitsin dünya, dörd bucağa xəbərim var. Cumhuriyyətin 100-cü yaşında qeyd etsin diyar-diyar. Dayansın həyat, toz qondurmam ölkəmə. Cumhuriyyətin 100-cü yaşında deyilsin yüksək səslə. Azadlıqdır mənim xarakterim, yüzillikdir cəsarətim. Cumhuriyyət mənim xarakterim, yüzillikdir əmanətim. Azadlıqdır mənim xarakterim, yüzillikdir əsarətim. Cumhuriyyət mənim xarakterim, atamdandır əmanət.
Şimdi işitme engelli arkadaşlarımız Nermin ve Zeynep işaret diliyle Cumhuriyet Özgürlüktür şarkısını söyleyecek.
Cumhuriyet özgürlüktür. İçimizde var bir neşe. Yurdumuzun dört bir yanı bayram çünkü bak güneşe. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Benim ülkem şenlik Bugün her yerinde bayram bugün. Sen de bize gel istersen. Cumhuriyet demek bugün. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız.
Şimdi Medine arkadaşımız 29 Ekim şiirini söyleyecek.
29 Ekim'e karşılayasın esere. Çünkü bugün erdik büyük cumhuriyete. Yürüyen arkadaşlar hep elini kusalım. Bugün bayramımız var, yarın bayramımıza satalım.
Şimdi de Gülgün arkadaşımız Atatürk'ün bizlere nasihatını söyleyecek.
Mustafa Kemal Atatürk'ün gençlere söylediği, benim kahramanlarım hayallerini hiçbir şeye satmayan kişilerdir.
Hatice arkadaşımız şiir okuyacak.
29 Ekim Fetih Bolayır. En güzel günümüzdür. Demokrasi ürünüdür. Atatürk'ün eseridir 29 Ekimler. Vatandaşın hür sesi, vatanımın neşesi. Kucaklıyor herkesi 29 Ekimler. Cumhuriyet kuruldu, Türk'ün sesi duyuldu. Törenlerle kutlandı 29 Ekimler.
Cumhuriyetin ilanı 27 Ekim 1923'te İcra Vekilleri Heyeti'nin istifası ve yerine meclisin güvenini kazanacak yeni bir kabinenin kurulamaması üzerine Mustafa Kemal Paşa yönetim biçiminin cumhuriyet olması için İsmet İnönü ile birlikte bir yasa değişikliği tasarısı hazırlayarak 29 Ekim 1923'te meclise sundu. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda yapılan değişikliklerin kabulüyle Cumhuriyet, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ilan edilmiş oldu. Cumhuriyet'in ilanı Ankara'da 101 pare top atışı ile duyuruldu ve 29 Ekim gecesiyle 30 Ekim 1923 tarihinde başta Ankara olmak üzere tüm ülkede bir bayram havasında kutlandı. Şimdi de son sözü Aynur arkadaşımıza veriyorum.
Bura gəldiyim üçün qürur duyuram. Heç inanmazdım ki, Cümhuriyyətin 100-cü il dönümündə Türkiyəyə gələm. Bu imkanı yaratdığınız üçün hər birinizə təşəkkür edirəm.